Merhaba, bugün sizlere C S T Microwave Studio programında bir iletim hattı tasarlamak nasıl olur bunu göstereceğim. Öncelikle C S T Microwave Studio programını açıp New Template'e tıklıyoruz. Buradan Microwaves and R F Optical sekmesine tıklayıp Circuit and Components'i seçip Next'e tıklıyoruz. Buradan Planar Couplers and Dividers seçeneğini seçip Next'e tıklıyoruz. Time Domain'de kalacak. Buradaki ölçüler bize uygun. Biz iki gigahertz frekansına yakın bir sonuç e, görmek istediğimiz için bir ile üç arasında e, minimum ve maksimum frekansı seçebiliriz. E field ve H field'ı buradan elektrik alan ve manyetik alan ve uzak alan seçeneklerini seçiyoruz. Ve Next'e tıklıyoruz. Buradan Finish'e tıklayıp tasarım sayfamızı açıyoruz. Tasarım yapacağımız alan karşımıza geliyor. Modeling sekmesine tıklayarak buradan e, çizim yapacağımız modelleri görebiliyoruz. Biz öncelikle bir e, box tasarlayacağımız için brick sekmesine tıklayıp tasarlayacağımız box'ı yaklaşık olarak çiziyoruz. Buradan parametre koyarak ilerlersek daha kolay olur. Dimension'ın D'si şeklinde bir parametre seçiyoruz. Eksi D bölü iki, D bölü iki ve kare olacak şekilde bir alt taş tasarlıyoruz. Bir substrate tasarlıyoruz. Bu şekilde tasarlamamızın, yazmamızın sebebi tam olarak orijine oturtmak şekli. Zeminde sıfırdan başlasın ve bir H kalınlığı parametresini alsın. Buradan Preview sekmesine tıklıyoruz. Şuraya bakalım. Preview sekmesine tıklıyoruz ve e, bir ön izleme yapacağız şeklimizle ilgili. Ancak parametrelerimiz belli değil. D için kırk milimlik bir ölçü seçelim. H'da e, F R dört seçeceğiz biz alt taşımızı. Ona uygun olarak bir elli yedi, bir altmış seçeneklerini kullanabiliriz. Burada bir elli yediyi kullanacağız. bir elli yedi milim olarak seçiyoruz. Buradan Preview'den zaten görünüyor nasıl bir şekil yaptığımız. Buradan materyali seçiyoruz. Load from Material Library diyoruz ve kütüphaneye gidiyoruz. Buradan F R dördü bulmaya çalışıyoruz. Kayıplı olan seçeneği seçiyoruz. Epsilon dört nokta üç ve yüklüyoruz.
Yine şöyle bir ön izleme yapıyoruz ve OK diyoruz. Alt taşımızı çizmiş olduk. Üzerine bakırdan bir transmissionline oluşturacağız. Yine brick e, sekmesini kullanacak. Ancak ondan önce e, biz bunun e, ölçülerini, genişliğini öğrenmemiz lazım. O yüzden Home sekmesine gidip makrolara giriyoruz. Calculate'den Calculate Line, Analytical Line Impedance seçeneğine giriyoruz. Buradan e, Thick Microstrips seçiyoruz. Ve buradan e, transmission line'ımızın genişliğini hesaplamaya çalışacağız. Frekansı iki seçiyoruz. H burada substrate'imizin kalınlığını temsil ediyor. Parametreyi H olarak seçiyoruz. V'yi bulmaya çalışıyoruz. O yüzden V kalsın. T dediği burada e, kırmızıyla gösterilen bakır. Bakır kalınlığını her zaman sıfır sıfır otuz beş milim olarak alırız. Daha henüz parametre olarak tanımlamadık. Burada yazıyoruz. Epsilon R'miz az önce bakmıştık F R dördün dört nokta üçtü. Ve e, V'miz iki milim olacak şekilde bir hesaplama yapalım. Bakalım elli ohm empedans uyumlaması gerçekleşiyor mu? Çok yüksek bir seçenek çıktı. Aşağı doğru indiğimizde biz burada V'yi aşağı yukarı götürerek e, uygun sonucu bulmaya çalışacağız. Daha da yükseldi. Demek ki ikiden yukarı götüreceğiz. üçe gidelim. Çok yaklaştık. Şöyle yapalım. üç nokta ikiye bakalım. Biraz uzaklaştık. üç nokta bire bakalım. Daha yaklaştık. Daha önce de görmüştüm ben bunu. Yaklaşık olarak şu değerde elli ohm'a uyumlamasını gerçekleşmiş olacağız. Ee, bunu da aşağı yukarı e, değerleri vererek elli ohm'a en yakın e, değeri, V değerini, V genişliğini buradan bulabiliriz. Bu da transmission line'ımızın genişliği olacak. Bunu buradan kopyalıyoruz ve çıkıyoruz. Daha sonra modeling sekmesine gelip yine brick seçeneğini tıklayarak buraya box'ımızı çiziyoruz. Box'ımızın boyutlarını X e, yönünde M V parametresini kullanıyoruz. Y yönünde substrate ile aynı boyutlara sahip. Bunu değiştirmiyoruz çünkü birinci porttan ikinci porta doğru boyutu uzanacak. Z'min değeri substrate'in üzerine çizdiğimiz için H olsun. H artı metal thickness diye bir e, parametre alalım. Ve buradan materyali de seçelim. F R dördü bulalım. Kayıplı olanı yükleyelim.
Pardon. Hemen copper'ı bulalım. Copper annealed yükleyelim. Transmission line'ımız copper olacak. Buradan yine preview diyelim. Bizden yine parametreleri isteyecek. Az önce kopyaladığımız parametreyi buraya üç milim üç nokta sıfır sıfır yedi olarak kopyaladık. M T dediğimiz metal thickness sıfır nokta sıfır otuz beş, az önce de hesaplamada göstermiştik. Ve böylelikle transmission line'ımız oluştu. Bakır seçeneğiyle gerçekleştirdik. Bu substrate'in arka yüzeyinde toprakla ground plate oluşturacağız. Bunun için de hemen arka yüzeyini çeviriyoruz. Yine brick sekmesine tıklıyoruz. Ve hemen ground kısmımızı oluşturuyoruz. Nasıl olacak? Bütün boyutları yine substrate ile aynı olarak hesaplanacak. X ve Y'de. Sadece Z'de substrate'in arkasında kalması için ne yapabiliriz diye bakıyoruz. Yine minimum sıfırda olacak çünkü substrate de sıfırdan başlamıştı. E, maksimum olarak da eksi yine metal thickness, çünkü biz burayı yine copper olarak, bakır e, olarak tasarlıyoruz ground kısmını. Ve preview diyoruz. Arkasında kaldı. OK tıkladığımızda zaten bakırı sarı renkle görebiliriz arkasında. Şimdi portlarımızı oluşturacağız. Transmission line'ımıza yaklaşıp portlarımızı oluşturmaya başlayacağız. Şuradaki boyutumuzu modeling sekmesinden pick'ten pick edge'i seçerek şöyle yaklaşıp seçiyoruz. Daha sonra home sekmesine gelerek makrolara geliyoruz. Bu sefer solver'ı seçip port'a giriyoruz. Ports kısmına Calculate Port Extension Coefficient'a gelip hesaplıyoruz. Ve buradan Construct Port from Picked Face e, tuşuna tıklıyoruz ve portumuzu, birinci portumuzu oluşturuyoruz. Hemen arkasını çeviriyoruz. Yine yaklaşıyoruz. Yine modeling'den Pick Face, Pick Points, Edge or Face diyor. Buradan tüm seçenekleri seçebilirsiniz. Kenarda seçebilirsiniz. Yüzey de seçebilirsiniz. Biz yüzeyi seçiyoruz yine buradan. Yine Home'a gelip makrolara gelip Solver'dan Ports kısmından Calculate Port Extension Coefficient hesapla diyoruz ve oluşturuyoruz. İki portumuz da oluştu.
Şimdi simülasyona başlamadan önce e, simülasyon kısmında Field Monitor kısmından e, elektrik alan, manyetik alan, uzak alan seçeneklerini istediğiniz frekans için ayarlayabilirsiniz. Ben zaten başta seçtiğim için muhtemelen ayarlı gelecek. Evet, ayarlı gelmiş. Ben rezonans frekansını iki olarak seçtiğim için bir ile üçü kullanmayacağım. C T R L'ye basarak bir ile üç frekanslarını siliyorum. Böylelikle fazla simülasyon yapmamış olsun. Siz de istediğiniz frekansları buradan seçip başlatabilirsiniz simülasyonu. Şimdi Home sekmesine gelip Start Simulation deyip başlatıyoruz simülasyonu. Buradan hem bir boyutlu hem de iki ve üç boyutlu sonuçları görebileceğiz. Bir boyutlu sonuçlarda S parametrelerini, iki ve üç boyutlularda da elektrik alan, manyetik alan ve yüzey akımını görebileceğiz. Basit bir yapı olduğu için hızlıca bitti. Hemen bir boyutlu sonuçlara bakıyoruz. Bir boyutlu sonuçlardan S parametrelerini açıyoruz ve böyle görebiliyoruz. dört tane parametre sonucu olacak. İki portlu olduğu için birbirlerine karşı ve e, kendi içerilerindeki yansımaları S parametrelerinden görebileceğiz. Buradan e, S bir bire tıkladığımızda sağ tıklayıp Move Axis Marker to Minimum'a tıkladığımızda yaklaşık rezonans frekansı değerinin ikiye yaklaştığını buradan görebileceğiz. Zaten biz de böyle e, düşünerek tasarlamıştık. Aynı zamanda buradan iki boyutlu, üç boyutlu sonuçlardan elektrik alan, manyetik alan ve yüzey akımı sonuçlarını da görebileceğiz. Elektrik alan sonucunu e, birinci port ve ikinci port için ayrı ayrı görebiliyoruz. Burada hmm, buradaki sonuçlara tıkladığımızda bize buradan yeni bir sekme açılacak. İki boyut, üç boyut e, grafik sekmesi. Bu sekmeden Smart Scaling'e basabiliriz ve böylelikle hmm, ölçülendirmeyi değiştirebiliriz. Kendi sonuçlarımıza göre birinci port ve ikinci port için ayrı ayrı yapabiliriz. Ayrıca şuradan biz ölçülendirmeyi elimizle girerek de değiştirebiliriz. Ve bunu geri alabiliriz Reset Scaling diyerek. Ve buradan Properties'den Plot Properties'i seçerek buradaki yoğunluğu değiştirebiliriz. Şöyle yapalım. Ee, buradaki okların yoğunluğunu değiştirebiliriz ve okların boyutunu değiştirebiliriz. Böylelikle e, Elektrik alanının ve manyetik alanın yönünü gözlemleyebiliriz. Bu işlemleri manyetik alan içinde aynı şekilde yapabiliriz. Bir de yüzey akımlarına bakalım. Bunda yine aynı şekilde Smart Scaling yapalım. Properties'den Density'yi biraz düşürelim. Yine aynı şekilde okları da büyütebiliyoruz. Şöyle yapalım. Buradan bir anime gözlemlemesi yapalım. Birinci port ve ikinci port için yapılabiliyor. Buradan Animate Fields'a tıkladığımızda bize birinci porttan ikinci porta akan yüzey akımını gösteriyor. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda ikiye tıkladığımızda ikinci porttan birinci porta olan yüzey akımlarını buradan gözlemleyebiliyoruz. Yine burayı değiştirebiliriz. İşte on yaptığımızda buradaki renklendirmeyi kendimize göre değiştirebiliriz. Böylelikle yüzey akımlarını bir iletim hattındaki akımı gözlemlemiş olduk. Her iki tarafa da doğru, birinci porttan ikinci porta ve ikinci porttan birinci porta doğru da gözlemlemiş olduk. Bu animate'i böyle durdurabiliyoruz. Durdurduğumuzda fazlar değişik oluyor. Sıfırda görüntü alabiliriz. Sıfırda bırakabiliriz. Böylelikle bir e, iletim hattının analizini yapmış olduk. Tasarımını ve analizini gerçekleştirmiş olduk.